Ya dedik kelimeyi gerçi de. O oyun markasını <laughs> hiçbir kullanmak istemiyorduk ama neyse, ağzımızdan çıktı artık. Oyunlara pek fazla öğrencilere biz ne yapıyoruz? Şu telefondan, bilgisayardan uzak durun diye de hatırlatıyoruz. Değil mi? Biz burada site ışın kelimesini kullandık. Acaba bir tane siteye gittiniz. Ya şu sitenin durumunu çok merak ediyorum. Ya nasıl bir siteymiş ya? Çok böyle gidip geliyor arkadaşları falan görüyorum. Arkadaşlarımın çoğu o sitede. Bu sitenin bir özelliği var demek ki. Bütün arkadaşlarınız orada. Siteye bir gittiniz. Sitede hep herkes ne yapıyor? Elinde ışın kılıcıyla mı geziyor? Site komple ışın kılıçlı. Site ışın kılıçlı bir site. Herkes elinde moink moink atmış böyle. Ne yapıyor? Bir de hani Türklerin meşhur şakası var ya, Cem Yılmaz yapıyor. Mi yapıyorlar birbirlerine? Akılda kalıcı olabilir mi? Olabilir. Sonraki kelimemiz yirmi dört. Diyor ki evidence, kanıt. Evin ve dans kelimesini kullanmış. Acaba evidence'da biz buradaki n'yi silsek, ha demek ki kelimeyle istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Evi ve dans. Acaba evinde dans eden biri var.